Herkese Halfeti'den merhaba. Bu bayram bu kadar kalabalığın ortasında geldik. Aşağıya inemedik araçlarla. Buradaki seyir terasına arabamızı mini'yi park ettik. Şimdi aşağı inip tekne turu yapmanın bir yolunu bulabilecek miyiz ya da bu sevdamız başka bahara mı kalacak göreceğiz.
Hem bayram yoğunluğu var. Bakar mısın yani şu anda bir buçuk kilometre falan mesafe var şeye. Halfeti'm, eski Halfeti'ye. Ama trafik o kadar sıkışık ki arabayla aşağı inmek mümkün değil.
Navigasyonla kıpkırmızı.
Evet.
Yani turuncu değil. Böyle arada bir açıklık olmuyor yani.
O yüzden bakalım biz de yürüyerek gitmeye çalışacağız. Gidiş yolu normalde iki şerit ama dört şerit oldu. Karşıdan gene otobüslere sıkıştırdılar bu sefer. Hemen adam
Oo.
ooo geçiriyordu var ya şuraya.
Ay.
Geçirmedi ama yok.
Buna değil, şuna da motorcular sıkıştı arada.
Ha.
Ay ay.
Yani nüfusumuz o kadar kalabalık ki nüfusumuz. Artık yani ne yollar yetiyor, ne mekanlar yetiyor.
Yani var ya bak ben bütün Ege'de gezdik. Hiç bu kadar yoğunluğu bir Mersin'de görmüştüm bayramda geçen yıl.
Yine bayramdı değil mi?
Aynen. Şimdi de Halfeti'de. Mesela Halfeti'de bunu hiç beklemezdim.
Evet.
Şaşırttılar yani beni.
Ve akşam saat dört buçuk yani artık <laughs> yağmur da yağmak üzere, bulutlar var, bakar mısın yani? Hava soğuk, serin. Sadece bayram olması, bayramın bir de bugün kaçıncı günü?
İki.
İkinci günü. Bu kadar yoğun. Aşağı arabayla insen bile çıkamazsın. Evet, Halfeti'ye çok yaklaştık. <laughs> Kıvrım kıvrım yollardan geldik.
Uzun badireler atlatarak.
Bir tane otopark vardı. Çok az araba vardı. Bir de görevli vardı. Sorduk ne kadar ücret diye. Ee, ücretsiz dedi bütün otoparklar. Ama kimse bize inanmıyor. Herkes aşağı inmeye çalışıyor dedi. Çok az.
Aşağıda evet.
Aynen bir iki üç dakika yürüme mesafesinde ücretsiz otopark var.
Ya ama bizim halkımız ve bizler yani yürümeyi sevmiyoruz.
Muhtemelen
İstiyoruz ki dibimize kadar gidelim o arabayla.
sevmiyor. Evet.
Orada trafik sıkışmış vaziyette hala kenara çekeyim de yürüyeyim ya da şöyle bakayım yok yani.
Evet. Muhtemelen gece biz oraya geliriz. Gece orada kalırız gibi geliyor. Sonunda kordon boyuna geldik. Bir
Halfeti kordon. Aa bak Halfeti'nin neyi meşhur?
neyi meşhur Halfeti? Aa, siyah gülleri mi?
Karagülü.
Kara güller.
Fiyat listesi
Varsa fiyat listesi bakalım hadi.
dışarıya koymak
Olmadı akşam yemek yapmayalım. Bu restoranda yiyelim diyeceğim ama burada fiyatlar yazmamışlar.
ama yazmak zorunlu.
Bakalım içeri, içeride soralım. Güzel restorana böyle gıcır gıcır giriniyor. Hem restoran hem de tekne turu yapılıyor galiba burada. Güzel değil mi? Bakar mısın? Sade kebap üç yüz yirmi dedi.
Sade kebap üç yüz yirmi mi dedi?
Evet. Biraz pahalı değil mi?
Merkezde de iki yüz doksan.
Öyle mi? E o zaman iyi. Ben biraz geride kalmışım demek ki. Orada da baksana bir sürü restoranlar varmış aynı.
Şimdi şöyle gezelim bence. Zaten bunun sonuna kadar gidelim, geri dönelim.
Tamam.
Hani şurada binalar görünüyor gibi, tam göremiyorum.
Evet. Nasıl su?
Güzel, temiz görünüyor. Hani üzerinde üç beş kağıt falan oluyor ama zaten bu kadar ortama normal yani.
Tabii. Evet. Yani biz bu güzel restoranı görünce şaşırmıştık ama burada e, hepsi konsept öyleymiş.
Hepsi öyle.
Bir sürü güzel restoranlar var. Saat beş tekne turları da devam ediyor hala.
İnternette sabah sekiz, akşam altı diye yazıyordu.
Ha, öyle mi?
Hı hı.
altı son. Zaten birazdan hava kararacak.
Ama zaten altıda çıksa bile bir buçuk saat sürüyormuş bu tur.
Evet.
Yedi buçukta dönecek, karar, kararıyor bence, artık olmaz.
Biz artık yarın gündüz gözüyle yapalım.
Aynen, biz yarın sabah Halfeti'nin simgesi Ulu Cami. Sular içinde ve şu an cemaatte toplanmış.
Allah Allah.
<laughs> Halay çekiyorlar.
<laughs> Çok güzel gözüküyor ama ya.
TikTok çekiyorlar herhalde.
Bu yani bir kısmı suyun içerisinde, su daha da yükseliyor herhalde.
Aynen. Tabii bak şu gri olan yerlere kadar yükseliyor.
Bak tabii evet, bir metre falan daha yükseliyor. Bu cami suyun içerisinde kalmış. Bir tane daha var sanki bir yerde değil mi? Suyun ortasında mı? Bir yerde mi?
O şey Rumkale ortada olan.
Ha, öyle bir şey daha göreceğiz.
Yarın aynen.
Onu herhalde tekne turuyla göreceğiz.
Evet, şimdi şöyle geçince oradan da göreceğiz. Çok güzel be, bakar mısın?
Evet.
O gençler oraya nasıl?
Tabii bakar mısın caminin kalıntıları orada devam ediyor.
Lamba avizelerini bile sökmemişler.
Ha evet ve eski şey lambalar biliyor musun? Yağ lambası gibi lambalar.
Ha, dikkat ama.
Ha, pardon. Karşıya geçmek için iki tane köprü var. Bu köprü yüzer köprü. Bir tane de asma köprü var. Asma köprüden mi geçelim?
Evet.
Hadi bakalım. Ama çok sallanır o biliyor musun? Dikkat et arabaya.
Köprünün üzerinden yavaş yürüyün diye uyarı vardı. Evet, sallanmaya başladı.
Şeye bak, karşıda da bir bina.
Evet, taş bina var orada.
Yalnız var ya, buranın kaç şey yapıyor acaba? Kaç?
Bak burada deniz bisikletleri falan var, görüyor musun?
Aa evet.
Kiralıyorlar galiba.
Burası kaç insan kaldırıyor acaba?
Birazdan göreceğiz. Köprüde yavaş yürüyün diyorlar. Bizimki oynuyor köprüde.
Yavaş, yavaş oynuyor.
Yavaş oynuyor ama.
Ama çok
Oynak müzikler çalıyorlar da.
bir tek ben değil bak. Şu an Asma Köprü'nün son dönümüne geçtik. Hep diyordum acaba kaç kişiyi taşıyacak, bu kadarını taşır mı diye.
Evet.
Taşıdı. Güzel yapmış.
Sallana sallana.
Halfeti Belediyesi <laughs> ve Şanlıurfa Belediyesi'ne teşekkürler.
Tekne turu için marinaya geldik. Yani tekne turu için bilgi almak için.
Girişte sadece okuyabildik. yüz kırk lira kişi başı, altı yaşından küçük olanlar ücretsiz. Ve şu kuyruğu şu an binmek istiyorsanız. Halfeti sabahından herkese günaydın.
Günaydın arkadaşlar.
Dün gece Halfeti'de kaldık. Malum Halfeti'yi tam gezemeyince, tekne turuna falan geç kalıp hava kararınca dedik ki nasıl olsa evimiz yanımızda.
Evet.
Burada kalalım. Şöyle güzel bir manzarada uyandık sabah. Hatta burada uyuduk. Şimdi kahvaltı hazırlıklarını yapıp belki boş olursa bir kamelyaya geçip kahvaltımızı yapacağız. Yoksa zaten manzaramız on numara, karavanımızda yapacağız. Hepsi.
Mis gibi kahvaltımızı yaptık.
Tatlılarımızı da yedik.
Evet. Şimdi nereye gidiyoruz?
Tekne turuna.
Halfeti'nin ünlü tekne turuna.
Çünkü batık şehri göreceğiz.
Dün akşam bayağı bir sıra vardı ama herhalde gündüz o kadar sıra olmaz diye düşünüyorum.
Yani göreceğiz.
Evet, sıra buradan başlıyor. Şuralarda falan bitiyor. Dün bayağı şu yukarılarda falan değil mi sıranın sonu?
Ama gruplar direkt giriyor galiba. Onlar önceden ödüyor paraları. Öyle mi?
Tura dahil olanlar var ya.
Evet.
Şuraya bir baksana, ora ne?
Kişi başı yüz kırk liraydı. Dün söyledik ama tam şarj bitiyordu.
Kişi başı yüz kırk lira, kredi kartı geçmiyor. altı yaşından küçük çocuklara da ücretsiz. İki tane para üstümüz ve biletimiz.
Evet, birçok tekne var. Dolan tekne kalkıyor.
Yine kalabalık turlar.
Evet, yollar kalabalık, geliyorlar millet. Bayram dolayısıyla çok kalabalık. Burası Rum Kale mi oluyor acaba, değil mi? Hiçbir şey söylemedi kaptan ama. Şurada da bir cam teras var.
Ya da Savaşan Köyü. Şimdilerde Halfeti'den kalkan tekne turlarının vazgeçilmez durağı. Henüz yalnızca çay, kahve ya da mütevazı bir yemekle yetinilen bu turistik mola, gelecek yıllarda ise büyük bir potansiyel vaat ediyor. Yamaçlarında dizili ve hemen hemen hepsi boş duran taş evlerinin yakın yıllarda birer butik otele dönmeyeceğini, manzaralı teraslarında akşam içkilerinin yudumlanmayacağını, sahilinde zarif teknelerin dizilmeyeceğini, ahşap iskelelerden serin sulara atlanmayacağını kim söyleyebilir ki? Beresul kıyısında ağaçlar arasındaki bu kır kahvesi şimdilik bir tek aile tarafından işletiliyor. Ve zaman zaman sular daha da yükselen sularla kovalamaca oynuyor. Şerefelerine kadar suya batmış cami minaresi ise halen en çok fotoğrafı çekilen görüntü olmaya devam ediyor.
Bu köyde on beş dakika bir mola veriyor, çay kahve molası. Şöyle uzaktan köye bir bakalım. Tabii su olan her yer yeşillik. Çiçekler açmış, ağaçlar açmış. Terk edilmiş bir köyün verdiği bir hüzün var tabii. Bir de duygusal müzikler falan çaldı. Biraz duygulandık burada.
Ağaca baksana. Bak orada ağaç varmış.
Tekne turumuz son buldu.
Tekne turumuz. <laughs> Evet. Güzel bir tur. Ama çok fazla anlatmadılar. Neyin neresi olduğunu çok anlayamadık.
Çok.
Daha önceden internetten baktığımız için az çok biliyorduk.
Aynen. Ondan sonra burası burası falan diyebildik.
Keşke biraz daha. Evet, biraz daha.
Keşke bize böyle geldiğimizde yanaştığımız yerin ne olduğunu anlatan bir düzenekleri olsa. Biz çok beğendik. Umarım sizler de çok beğenirsiniz. Gelip görmenizi, burada bir tekne turu yapmanızı özellikle tavsiye ediyorum. Herkese iyi seyirler.
Hoşça kalın.